Merhaba sevgili Sektör Özel Programı izleyicileri, iki bin yirmi EMITT Turizm Fuarı'ndan seslenmeye devam ediyoruz. Ve her zaman olduğu gibi tabii ki sektörün öncü firmalarından birine, Türkiye Turist Rehberleri Birliği standına konuk olduk. Yanımızda da birliğimizin başkanı Sayın Suat Tural bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Öncelikle e, hayırlı fuarlar diliyorum tabii ki.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
E, fuarla ilgili düşüncelerinizi almadan önce değerli izleyicilerimize çok kısa sizleri tanıtalım isteriz.
Tabii.
Türkiye Turist Rehberleri Birliği Başkanı olarak Sayın Suat Tural kimdir diyelim.
Hı hı. Aslında bir turist rehberiyim. Yaklaşık yirmi yıldır bu mesleği icra ediyorum. Daha önce de e, birliğimizin ögeleri olan odalarda başkanlık görevlerini yürütüyordum. Son yapılan birlik genel kurulumuzda meslektaşlarım teveccüh gösterdiler. Birlik başkanlığı görevini bana verdiler. Layıkıyla yerine getirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Peki biz öncelikle Turist Rehberleri Birliği olarak birliğinizin kuruluşundan bugüne hizmetlerinizi öğrenebilir miyiz?
Tabii ki bizim asıl amacımız Türkiye'deki Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından ruhsatnamesi verilmiş ve odalarımıza kaydolmuş meslek sahibi turist rehberlerinin her noktada çıkarlarını e, ve mesleki kazanımlarını korumak ve onlara daha fazlasını kazandırabilmek için çalışmak. Bunun içerisine birçok şey giriyor. Sahte rehberlikle mücadele giriyor. Ya da e, efendim işte aslında sürekli yolda olduğumuz varsayılırsa, düşünülürse ferdi kaza sigortası sağlamak gibi hizmetlerimiz, meslektaşlarımız için yapılan hizmetlerimiz e, birliğimizin çalışma alanı içerisine giriyor.
Evet, şu an birliğinizin içerisinde on üç oda var.
Doğrudur, evet.
Ve bu odalara kayıtlı olan tüm aslında rehberlerin de
Temsilcisi e, Türkiye'deki tek resmi kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşu olarak temsilcisi biziz. Odalarımız bizim e, aslında her biri kendisi bir özerk kurum, her biri kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşu ve onlar birebir üyelerine hizmet sağlıyorlar. Biz de üst birlik olarak Türkiye çapındaki temsili devam ettiriyoruz ve hak e, savunmasında ya da işte mesleği Türkiye'yi daha iyi tanıtabilmek adına çalışmalar yürütüyoruz.
evet, hak savunması konusunda ve elbette ki siz tüm e, Odaları temsil eden aslında büyük birlik olarak.
Evet.
Ben öncelikle şunu merak ediyorum. Her sektörün olduğu gibi tabii bu sektörün sıkıntıları ama rehberlerin sıkıntıları oldukça büyük aslında. Bu anlamda neler söyleyeceksiniz?
Doğru. Rehberlerin çok büyük bir sıkıntısı var. Ee, o da aslında Türkiye'nin en büyük sıkıntısıdır. Bakın nerede, ne zaman, hangi koşullarda turizm konuşulursa konuşulsun mutlaka iş tanıtıma gelir. Türkiye'de yasal olarak ve eğitimsel olarak Türkiye'nin kırk dili aşkın yabancı dilde tanıtımını yapabilme yetkisine sahip tek meslek grubu turist rehberleridir. Ama biz maalesef her yerde sahte rehberlerle karşılaşıyoruz. Kendilerini rehber olarak tanıtan insanlarla karşılaşıyoruz. Orada da iş biraz da kendi vatandaşımıza düşüyor. Aldıkları, satın aldıkları turda, gittikleri gezide mutlaka ve mutlaka turist rehberinin rehberlik belgesini, biz ona çalışma kartı diyoruz, mutlaka görmeleri gerekiyor. Hatta isterlerse internet sitemize girip rehber veri tabanına adını soyadını yazıp kontrol edebilmek gibi bir şansları da var. Ve şunu bilmelerini istiyorum. Eğer ki bir gezi, bir tur rehbersiz düzenleniyorsa tüketici hakları yasası gereğince de bu hizmet ayıplı hizmet durumuna düşüyor. Katılımcının parasını geri alması mümkün oluyor. Vatandaşımızın bunu bilmesi önemli diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Evet, iki bin yirmi EMITT Fuarı'nın ilk gününü birlikte yaşıyoruz.
ederim. Evet.
Çok da güzel, keyifli, sektörün en büyük fuarındayız aslında. Ben öncelikle fuarla ilgili düşüncelerinizi ve beklentilerinizi de tabii ki öğrenmek istiyorum. Buyurun.
EMITT, e, Türkiye'nin bugüne kadar turizm alanında marka haline gelmiş fuarlarından en önemlisi aslına bakarsanız. E, benim kendi açımdan ve şöyle söyleyebilirim, son yıllarda oldukça sıkı bir takipçisiyim EMITT'in, katılımcısıyız aynı zamanda. E, maalesef son yıllarda biraz katılımda düşüş görüyorum. Ama katılımdaki düşüş belki de ziyaretçilerin niteliğini artırmak açısından daha başarılı da olabilir e, beklentisi içerisindeyiz. Bizim kurum olarak e, bu fuardan beklentimiz tüm diğer paydaşlarımızla birlikte Türkiye'nin turizmine katkıda, katkıda bulunmak, Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerinin gerçekleştirilmesinde üstümüze düşen payı yerine getirmek ve Türkiye tanıtımının mutlaka ve mutlaka rehberler vasıtasıyla yapılabileceğini e, anlatmak. Beklentilerimiz bu yönde. Başar, başarılı olacağımızı da düşünüyorum.
Evet. Ben sektör olan katkılarınızdan tabii ki e, bugüne kadar sunmuş olduğunuz tüm hizmetlerden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Ve bu başarılarınızın da bundan sonra katlanarak devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Biz de Fuar T V'ye teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.
Evet değerli Sektör Özel Programı izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza devam edeceğiz. EMITT iki bin yirmi Turizm Fuarı'nda standları gezmeye, tanımaya, tanıtmaya devam ediyoruz.